Peki hocam din bilim ilişkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Din ve bilim.
Eskiden dinsiz bilim olmuyordu tabii. Ya dinin eskiden şöyle bir fonksiyonu, dinin eski, bak şimdi din Çin'de yok mesela.
Günümüzde nasıl? Hı hı. Evet.
Çin'de din yok. Konfüçyüs din değil ki.
Evet.
Konfüçyüs hiç din falan değil.
Felsefe.
Evet, bir felsefe yani. Dinin eskiden insanlar için şöyle bir şey var. Ben mesela köylü köyünü ekiyor ya. Bu adama şey diyeceksin, abi sen hani biraz bize ver şunun 10 tanenin bir tanesini ver.
Evet.
Siz ne yapacaksınız? Biz şu arkada matematik yapacağız dersen ne der? Yani burada söyleyemeyeceğim bir şey söyler.
Saçmalamalar yani.
Burada söyleyemeyeceğim bir şey söyler.
Evet.
Belli gesture'larla destekliyor.
<laughs>
O zaman ne diyeceksin? Tanrı, Allah, piramit, göğe çıktık falan. Öyle şeyler söylüyorlarmış yani. Yani belli kontekstlerde din bilimi ileriye de götürebilir. Şimdi din ahenkle ilgili bir şey olduğu için ya bugün Türkiye'de bilimin ilerlememesi için dine şey bulanlar kendileri de o kadar yeniliğe açık olabiliyor bazen, o problem.
Hı hı.
Din değil, dinin temsil ettiği ahenk, dinin temsil ettiği yeni bizi bozabilir. Aman dikkat temkinliliği bilimin karşısındadır ama bunu insanlar kendi kendilerine de yapabilirler yani. Orta yaşlı iki çocuk babası biri mesela yapabilir bunu. Kurcalama şimdi mantığı. Dinde de vardır o. Çünkü din toplumsal ahenk, insanların toplumsal ahengini önceler.
Hı hı.
Bilim yıkıcı bir şey de yapabilir. Yani şimdi nükleer bombayı bulmazsın. Değil mi?
Evet.
Nükleer bombayı insan niye bulur? İnsanlık yararına mı buldular nükleer bombayı? Allah aşkına yani.
Hayır tabii ki.
İnsandan ne yararı oldu nükleer teknolojinin?
Yani
Milyonlarca insan hayatını tehlikeye attı.
ya kısmi noktalarda hı hı.
Anlatabildim mi? Biz her şeyi iyi bir
Nükleer teknolojinin kısmi noktalarda yararı var ama bomba olarak hani savaş aleti olarak kullanılınca
net. Yok, kısmi noktalarda 6 trilyon doları sadece 60 ile 96 arası 6 trilyon doları meşru kılacak ne var? Ne kazandırdı bize?
hocam mesela sizin bahsettiğinizde şey vardı. Hani Amerika o kadar çok şey yapmış ki nükleer bomba üretmiş ki bir zaman hedef kalmamış.
Hı.
Bundan da bahsetmiştiniz.
Evet, o 10 kat fazla üretmişler. Hayır.
Evet, 10 katı fazla üretmişlerdi.
10 katı fazla üretmişler. Nükleer reaktörler de İngiltere nükleer santrallerini bedava vermek zorunda kaldı ya. Kurtarmıyor diye almadılar 60'larda mı 70'lerde mi ne? Ama bu da tabii deneme yanılma yöntemi. Yapılmasını diye demiyorum. Ama şimdi bunu ahengi önceleyen bir şeye önüne koyamazsın. Dolayısıyla doğru. Din evet o anlamda çelişir. Her şeyi yaptırtmaz sana. Ama dünyada bir sürü insan her şeyi yaptırtmaz. Din de onlardan biri.
Evet.
Ama eskiden bunlar o bilim adamları din içinden konuşmak zorundaydı. Çünkü o eğitim kurumları falan dinin elindeydi. Özellikle Avrupa'da, ne bileyim işte İslam dünyası da böyle. Din, kurumsal dinde problem var. Sana onu söyleyeyim. Kurumsallaşınca Din adamları memurlaşınca o Avrupa'da olduğu gibi ya da 16. yüzyıldan sonra Osmanlı'da olduğu gibi orada değişik teorileri, varyasyonları görmek zorlaşıyor.